Selam. Kendime her gün, her sabah uyguladığım 5 tane yüz egzersizi göstermek istiyorum. Sabah kalktığımda ilk yaptığım şey ellerimi boynuma koyup boynumu geriye atmak. Burada derin nefesleri alıp veriyorum. İkincisi, pıt pıtlar. Bütün yüzüme. Alnımda şapka var ama alnımda. Bütün yüzüme. Pıt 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 pıt. Üçüncü hareket. Sol tarafıma yattığım için sol nazolabial çizgim çok derin oluyor. Onun için mutlaka onu balon balığı pozuyla açıyorum. Dördüncü hareket. Gözlerimi kocaman açıyorum, kapatıyorum. Kocaman açıyorum, kapatıyorum. Kocaman açıyorum, kapatıyorum. Bu da göz kaslarımı aktif hale getiriyor. Beşinci hareket. Saç masajı en sevdiğim. Sen de her gün bu 5 basit hareketi yaparak yüz yogası yapmış olursun. Kendine iyi bak, hoşça kal.